Arkadaşlar bugün kısır yapacağız. Arkadaşım yanımda. Kız neredesin, gel. <laughs> Saçlarını boyadık. Şimdi de kısırımızı yiyeceğiz. Hep birlikte. Gel sen seni tanıştırayım. Evet arkadaşım Gönül. Kaç yıldır arkadaşız? altı yedi yıldır arkadaşız ve çok sevdiğim bir arkadaşım.
Merhabalar.
Şimdi beraber kısır yapacağız size. Yani görüntüsü çok güzel ama hiç yemedim.
Aa, Van'da vardı otlu peynir.
Hiç yedin mi sen ondan?
Ben hiç sevmezdim.
Çökeli, şeyli çörek otu oluyor içinde.
Koku, e, evet, çörek otu da oluyor içinde ama onun e, bir de koku çok ağır kokusu oluyordu.
Böyle çökelekli gibi. Ağır mı tadı?
O bir, bir çeşit ot koyuyorlar Özge içine, bir de çörek otu koyuyorlar.
Tuzlu mu oluyor bir de? Hmm, öyle mi?
O otun kokusu çok rahatsız ediyor.
Evet, çörek otu.
Yani sadece çörek otlu değil.
Hiç gö- sadece poşette gördüm. Aynı anda sipariş vermiştim ben tereyağını.
Hmm,
O da o peynirden sipariş vermişti. Hı.
bence bunu da koyacağız, değil mi?
Onu da koyalım. Ver canım, hepsini koyuyorum.
Hı.
Ya e, her kültürde mesela yapılıyor. Mesela dolma düşün. E, dolmayı e, mesela biraz daha batı tarafına gittiğin zaman şey yapıyorlar böyle çam fıstığı. Sade mesela baharat ve pirinç.
Tabii içine aynen.
Hani bizim gibi böyle mesela biz burada et katıyoruz içine, ne bileyim kıyma hani.
Evet işte mesela çok bol nar ekşisi, sarımsak falan katıyoruz.
Nar ekşisi, domates mesela sarımsak katıyoruz. Hani maydanoz bilmem ne.
Diğer yörelerde yok.
Ha, diğer yörelerde baharat ben gördüm sadece ve pirinç, bir de şey koyuyorlar, çam fıstığı ben gördüm.
Sadece baharat ve işte şey pirinç, başka hiçbir şey yok. Hmm.
Yani herkesin yaptığı şey farklı. Mesela salatalık koyanı gördüm ben. Ben sevmiyorum o kadar.
Vallahi ben de sevmiyorum salata yok mu?
Salatalık içine. Hani domatesi koyuyorum, domatesle yoğuruyorum.
Hmm.
Hani bazıları domates salatası koyar ya. Mesela ben hiç domates salatası da koymayı sevmem buna.
Ee, şey yapıyorum ben. Sadece domat domatesi bir iki domates rendeleyip rendeleyip hani o tat versin diye aynen.
Hmm, öyle. İşte aynı şeye gelip tat versin diye. Şimdi o gelsin gene yapacağım, onu koyacağım bir iki domates.
Hmm.
Onu biraz ezer öyle koyarım artık çünkü bunu yoğuracağım. Bekleyemeyeceğim domatesini. Şimdi biraz bana zeytinyağı karıştırabilmem için. Şey diyet şeylerini de yiyebilirsiniz diyorlar. Geçen bizim arkadaşı demiş.
Kısırı evet yazdı bana bir ara.
Ha, hem bulgur güzel diyor, içindeki yeşillikler yüzünden.
Hmm. Aynen.
Hani normalde şimdi mevsimi değil ama sarımsak da olsa yeşil gene katıyorum ben.
O, evet güzel katıyor.
Çok güzel oluyor.
Bak o yoktu işte sarımsak.
Ama mevsim, o şey yeşilliğin şu an mevsimi değil.
Mevsimi değil aynen.
Nar ekşisi de koy canım. Sen kat hiç yapma, nasıl seversen o şekilde. Biz ekşili seviyoruz zaten.
Ben de çok ekşili severim. Ama bak sen biraz daha değişik yapıyorsun. Biz bütün yeşilliğini, her şeyini koyduktan sonra yağ ve yeşil öyle mi?
Ben bununla yoğurabileyim, içine özleşsin ya. Şimdi o maydanoz ölüyor çok yoğurursam şey elimde böyle.
Ha.
Ben seviyorum daha diri diri böyle dursun.
Efendim anneciğim.
Anne, bu işi bir de işi var.
Tamam ama çok öyle yaparsan elbiseni de ıslatırsın. Yapma istersen.
Market geldi, neyse yetiştirecek markette şeye, domatesini içine doğrarım. Rüzgar'cığım.
Ben boyamıyorum, elim
Gönül, şu ortaya kırmızıya
Ben de
acıyor.
tıklasana, gel önden. Şu kırmızıya tıkla. Olsun. Ee, salonu açtığım günden itibaren hep e, birkaç ay sonra tabii ki hep beraberdik. Tanıştıktan sonra arkadaş olduk.
olduk evet. Sonra ailece tanıştık.
Sonra e, çocuklarımızı tanıştırdık. E, onun da bir oğlu vardı, benim de bir oğlum vardı. Berk e, Rüzgar'dan bir yaş büyüktü zaten. Çok güzel anlaştılar. Sonra baktık çocuklar anlaştı, biz anlaşıyoruz dedik, eşleri de tanıştıralım. Sonra her cumartesi pazar onlar iş çıkışı, biz iş çıkışı gidip beraber geziyorduk. Gerçekten e, yani tanıdığım için çok mutlu olduğum ve hayatımda her zaman görmek isteyeceğim dostlardan bir, birilerisiniz ikiniz de. Yani hem sen hem eşin gerçekten.
Aynen sağ ol canım. Ben, biz de öyle vallahi artık büyük bir aile olduk yani.
Yani ailem bile e, seni çok iyi biliyor. Mesela kaynanam da, mesela eltim de, çünkü biliyorlar ne kadar hani bahsin geçmiş.
Evet.
Gelip gidiyorduk birbirimize. Biraz ara verdik biraz gerçi biz.
Tabii anneye babaya gittik ya.
Anne bitti.
E, o ham ben hamile kaldım. Tamam anneciğim. Dört ay sonra Gönül de hamile kaldı. O hamilelik süreci, o çocukların büyüme süreci, benim ikiz bebeğimin olması. Gönül'ün de hamilelik şeyi bayağı zor geçti ama çok şükür şimdi büyüttük.
Şimdi çocuklarımız oynuyor.
Onlar bir kenarda oynuyor. Şimdi küçük çocuklarımız beraber oynuyor.
Kilo benim altımda oynuyor.
Çok şükür insan yani gerçek dost oldu mu zaten canım araya ne kadar zaman geçerse geçsin kaldığın yerden devam ediyorsun sadece.
Unutulmuyor kesinlikle. Evet.
Çünkü gerçek bu, hani herhangi bir çıkar, bir beklenti yok ikimizde de.
Aynen.
Daha önceden doğramış.
Anne, bugün sebzemi mi
Görüşmesek de hep kalplerimiz bir.
Tabii ki de.
yiyoruz?
Efendim bebeğim.
Bugün marullam.
<laughs> Bir daha açtım. Tadına baktıracağım. Hem sen bunu çok seviyorsun değil mi?
Bu pişir, pişirme, pişirilmez değil mi anne?
Anne biraz çalışırken dağıtıyor.
Asya'cığım ne yapıyorsun daha sen buzla mı oynuyorsun anne? Ama bence yeter artık.
Su verir misin bana?
Ama aslında bir tane daha nanemiz var Özgeciğim, onu da doğrayayım mı?
Su verir misin bana?
Valla doğra.
Ne vereyim kuzum?
Su.
Canım ne kadar çok yeşillik o kadar şey güzel.
Su mu?
Hı, soğanı da ekliyorum. Soğan, maydanoz, yeşil nane, e, sarımsak olsaydı sarımsak da koyardık ama.
Bardağı neredeydi senin? Bu mu? Gel hadi gel tatlım, gel al suyunu.
Ben de suyum istiyorum.
Asya yeter artık. Buzla oynama bebeğim.
Tamam tamam anne şunları.
Ben her zaman Rüzgar'ın öğretmeni de söylemişimdir. iki üç tane dostum olsun. Ee, gerisi hani e, tabii ki de arkadaşlık, herkesle arkadaş olabilirsin ama herkesle dost olamazsın ve herkese içini anlatamazsın. Yani e, o kadar hani kolay olmuyor. Yani o insan iyi bile olsa o, sen o rahatlığı yakalaman gerekiyor.
Evet.
Yani bir sürü arkadaşım var.
Yani aynı frekansta buluşmak lazım.
Evet, hepsini de çok seviyorum ama e, birkaç tane böyle e, gerçekten böyle abla gibi, kardeş gibi gördüğüm birkaç kişi var. Çok şükür diyorum, onları iyi ki tanımışım yani. Evet. Mıncıkladım iyice.
Ellerine sağlık.
Biraz daha zeytinyağı koyacağım ama biraz
Anne çöp.
Evet, biraz yağ daha
şeyden, sen hani şeysin ya.
Anne çöp
Çek
alacaksın.
nerede?
elini.
Ben şunları.
Ver aşkım, at buranın içine ben koyarım.
Biraz da yağlı yapmaktan korkuyorum.
Yok burada var çöpümüz.
Hadi bebeğim.
Biraz daha zeytinyağı.
Nerede tatlım? Aç görsün Asya. Annem yok.
Yok ki.
Anne onu çıkardı ya.
O kızım hayır, bizi yukarıda koymuşuz.
Dolu diye.
Ver aşkım bana. Ver Asya'cığım. Ver bir tane. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Ne kadar titizsin ya. Benim kızlarım da bazen böyle çok titiz olabiliyor. Ama bazen de salıveriyor. Değil mi kızım? Bildi.
Evet.
Biliyor çünkü suçunu. Elisa suçunu biliyor çünkü.
Anne, eli de artık gitti elimden.
Efendim.
Evet, kısırımız hazır. Sadece biraz daha nanesini ekleyeceğiz.
Harika.
Yok,
Evet.
Sonra da afiyetle yiyeceğiz.
yedikten sonra gideceksiniz değil mi?
Evet, babamız gelecek. Birlikte gideceğiz.
Evet, ona aslan kişi.
Atlantis'e mi?
Atlantis'e.
O da havuz, havuzu sayıklıyor.
Hayatım canım benim. Hayaller ve gerçekler. Babam bence bu yorgunluktan sonra direkt eve gider. Aa.
Babam hiç havuzdan çıkmaz.
Ne oldu? Geldiniz mi çocuklar?
Evet.
Ben
Ama anne ben limon.
Afiyet olsun. Rüzgara özel yaptık.
Güzel güzel.
Marul yeme sadece oğlum lütfen. Hadi. Hoşça kalın. İyi akşamlar hepimize.